Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bir yelek örneğini anlatacağım. Örneğimiz için böyle angora simli, kahve tonlarına yakın böyle kül rengi bir ip kullandım. 2 numarada tığım var. Örneğimiz bakın böyle çıtı pıtı, hem kolay hem de zevkli bir yelek örneği. İki tarafı da aynı. Çift taraflı kullanabileceğiniz bir örgü. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Bir, iki örneğini. Sizler tabii kendi yapacağınız büyüklüğe göre ayarlarsınız modelini, büyüklüğünü. Böyle dururken ara ara göreceksiniz. Başlayalım hemen örneğimize. Zaten göreceksiniz de. Şimdi şerit halinde dilerseniz böyle de yapabilirsiniz. Bir gün bu lastiğin de videosunu çekeceğim, başlama tekniğinin. Şimdi ben hemen sizlere böyle trabzan olarak başlıyorum. 2 veya 3 zincir çektikten sonra 2 tane 3 tane yan yana trabzan örüyoruz. Sonra trabzandan sonra 1 2 3 zincir. Şöyle bir trabzan aralıklı batıyorum. Sonra 1 2 3 4 5 zincir. Bir ikinci trabzana batıyorum. Yine 1 2 3 4 5 zincir. Yine ikinci trabzana batıyorum. Normalde örneğimiz hep 5 zincir. Sadece iki kenarında üçer zincir çekiyoruz. 3 4 5 zincir. Yine bir ikinci trabzana batıyorum. Tekrar 1 2 3 zincir ve ön bandı diyelim. Burada da 3-4 tane yan yana trabzan yapalım. Ön bandımız için. Şimdi yine 1 2 veya 3 zincirle dönüyorum. 4 tane yan yana olan trabzanımı örüyorum. Şimdi 1 2 zincir. Bu 3 tane zincir çekmiş olduğum yere sık iğneyle tutturuyorum. Sonra tekrar 1 2 3 zincir. Bu 5 zincirin tam üçüncüsüne şöyle 6 tane aynı yere trabzan örüyorum. 3 4, 5, 6. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir. Bu 5 zincirin tam ortasına batıyorum. Yine 1, 2, 3 zincir. İkinci çiçeğimize geçtik. Bu 5 zincirin üçüncüsüne 6 tane trabzan dolduruyorum. 3, 4, 5, 6. Yine 1, 2, 3 zincir. Yine sık iğneyle tekrar 3 zincir. Yine yan trabzanıyla bu sıramı tamamlıyorum. İkinci sıramı. Yine 2 veya 3 zincirle dönüyorum. Yine önce trabzanlarımı örüyorum, yan trabzanlarımı. Şimdi hiç zincirim yok bakın. Hemen şu 6 tane trabzanın birincisine 1, 2, 3 tane trabzan dolduruyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir aynı yere batıyorum. Yine 1, 2, 3 zincir. Kalan 3 tane trabzanımı tek tek örüyorum. Şimdi arada hiç zincirim yok. İkinci çiçeğime geçiyorum bakın. Önce 3 tane trabzanımı tek tek örüyorum. Sonra 3 zincir dibine batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Kalan 3 tane trabzanımı örerek devam ediyorum. Yine arada hiç zincirim yok ve yan trabzanıyla tamamlıyorum. 1, 2, 3 tane zincirle dönüyorum. Bakın bir tane çiçeğimizi tamamladık. Lalelerimiz hem de çok güzel beyaz laleler. Şimdi ikinci örneğimize başlamadan modelimizi bir izleyelim. Yine devam edeceğiz. İki örnek anlatalım. Tam anlaşılsın.
Kül renginden de ayrı güzel durdu. Kremden de. Bakın şimdi yan trabzanıyla hemen devam ediyorum. Önce. Şimdi 1, 2, 3 başlarken üçer zincir. Hemen şu trabzanın en tepesine batıyorum sık iğneyle. Sonra 1, 2, 3, 4, 5'er zincirim var. Yine aynı bakın. Şu tam tepesine tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İkinci çiçeğimin en tepesine tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine en başına burayı bakın. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Sadece başlarken ve sonunda üçer zincir. Diğer ortalarda kaç örneğimiz olursa olsun hep beşer zincir. 1, 2, 3 zincirle dönüyorum. 3 tane trabzanımı ördükten sonra yine 1, 2, 3 de çekebilirsiniz. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Hemen bu 5 zincirin üçüncüsüne batıyorum. Şimdi 6 tane aynı yere trabzan dolduruyorum. 3, 4, 5, 6. 6'dan sonra 3 zincir. Hemen araya batıyorum. Yine 1, 2, 3 zincir. İkinci lalemi örüyorum. Yine 6 tane trabzan. Hem zevkli hem de güzel bir örnek. Bakın 6 tane oldu. Şimdi 3 zincir. Yine sık iğneyle tutturuyorum. Kenarlarda 2 veya 3'er zincir çekebilirsiniz. Trabzanı ile tamamlıyorum. Ve son sırasına geldim örneğimin. Hemen tamamlayalım.
Şimdi hiç zincirim yok. Hemen 6 trabzanın 3 tanesini birer birer örüyorum. Sonra 3 zincir, hemen 3. trabzanın dibine batıyorum. Tekrar 3 zincir, kalan 3 trabzanımı tamamlıyorum. Şimdi ikinci laleye geçtim. Arada zincirim yok. Önce 3 tanesini örüyorum. Sonra 3 zincir, dibine batıyorum. Tekrar 3 zincir, kalan 3 tane trabzanımı örüyorum. Hiç zincirim yok ve yan trabzanıyla tamamlıyorum. Bakın harika bir örnek değerli izleyicilerim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Anlıyoruz ki oradan izleyicimiz beğenmiş, bu tür örnekleri seviyor. Biz de ona göre videolar çekeriz değerli izleyicilerim. Bakın beyaz laleler. Kül renginden de harika. Örneğimiz anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.